Herkese selamlar. BaRRacuda kanalına hoş geldiniz sevgili dostlarım. Her zaman bahsettiğimiz, dilimizden düşürmediğimiz ustamızın yanındayız. Neredeyiz? İstanbul Alfa'da Güngör Usta'nın yanındayız. Şu anda gördüğünüz üzere de bizim arkadaş yukarıda. Güngör Ustam müdahaleye başladı. Ustam nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Sağ olasın.
Nasılsınız?
Ameliyata başlamışsın.
Başladık. Evet.
Senden çok bahsediyoruz.
Sağ olun.
Arkadaşlar Güngör Ustamız burada.
Çok teşekkür ederim.
Kendisi etli, canlı yanımızda.
Evet, evet.
Şimdi soruyorsunuz orada bu usta var mı, burada bu usta var mı diye. İstanbul'da ya da Türkiye'de işin profesörü burası.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ustacığım, arkadaşların anlaması açısından buranın tam bir adres olarak, konum olarak tarifini sizden alsak.
Şöyle anlatayım. İstanbul Alfa Romeo Servisi şurada konumlanmış bir servistir. Yaklaşık 13 senedir biz buradayız.
Evet.
Ya, mesleki hayatımız tabii ki 13 seneden ibaret değil. Biz 80'lerden gelen birisiyiz. Belirli servis, yetki servislerden tecrübeli bir eleman olarak sonra da kendi işimizi artık kuralım dedik.
Evet. Zaten 13 senede ne doktor profesör olur ne bir şey. Bunda da 13 senede profesör olunmaz yani.
Mümkün değil, mümkün değil. Zaten belgelerimiz bunu şahittir, ispatı mümkündür.
Evet.
İstanbul Alfa Romeo Servisi İçerenköy Mahallesi Döndü Sokak No 9'da bulunuyor.
Evet.
Bostancı Sanayi Sitesi'nin aşağısında Dedem Oteli var.
Evet.
Kosifler Plaza'nın birazcık yukarısındayız. Burada devam ediyoruz. Yıllardır da bu hizmeti burada vermeye çalışıyoruz. Kaliteli hizmet vermeye çalışıyoruz, iyi hizmet vermeye çalışıyoruz, herkesi memnun etmeye çalışıyoruz.
Ondan şüphemiz yok zaten.
Çalışıyoruz. <laughs> Çalışıyoruz.
Çalışıyoruz. Çalışıyoruz.
Kendimizi de bu konuda, bu işte ispatlamış kabul ediyoruz.
Evet.
Eksiklerimiz, noksanlıklarımız olabilir. Meslek hayatımız boyunca da her zaman olmuştur.
O mecburen. O olur.
Onları da üzerinde çalışıyoruz, tedavi etmeye çalışıyoruz. Her konuda insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Araç sahiplerine özellikle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biz bu markaya gönül vermiş birileri olarak uzun zamandır da bu işi bu şekilde devam ediyoruz.
Hepimiz öyleyiz.
Bu servisi bu şekilde kurduk. Biraz otantik servis olarak devam ediyor. Burada her imkana sahip bir durumu yaratmaya çalıştık. Yedek parça olarak, ekipman olarak, ekip olarak yetiştirdiğimiz arkadaşlarımız var. Biz şu andaki zaten şu anda <laughs> video çeken arkadaşımız yeni yeni başladı.
Evet. Şu anda kameramanımız evet. Yetişen yeni alfacı.
Yeni alfacı. Onu bu sistemi, bu camiye buluşturmaya çalışıyoruz. Onu buraya adapte etmeye çalışıyoruz. Sadece biz değil, hepimiz olmaya çalışıyoruz. Ben değil, biz olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Uğraşıyoruz, çaba gösteriyoruz. Tabii bu işin de karşılığını görmek için yapıyoruz bunu.
Ya zaten şimdi devamlı bahsediyoruz.
Evet, evet.
Videolarda da bahsediyoruz. Çok da soruyorlar. Şimdi Güngör Usta'yla aslında Güngör abimiz diyelim. Güngör abiyle bizim aramız abi kardeş gibi.
Evet, evet.
Ama bir konuda şunu açıklamak lazım. Araç veyahut da Alfa Romeo veyahut da herhangi bir marka, herhangi bir marka derken aynı bünyedeki markalardan bahsediyoruz. Jeep'tir, Cherokee'dir vesairedir.
Hepsi var. Hepsine de bakıyorum.
Hepsine de bakıyor.
Bakıyorum.
Maserati'ye bile bakıyor.
Bakıyorum.
Ama şunu unutmamanız lazım.
Bakıyorum. Bilgimizin Yettiği, aklımızın yettiği, hepsini yetiyorsa da işte yettiği kadarını halletmeli.
Senin bilgin hepsine yeter aslında. Şimdi aslında şunu söylemek lazım.
Buyurun.
Arkadaşların en büyük problemi usta olarak genel servislere götürüyorlar ya Alfa'yı.
Evet.
Diyorum ki ben de gidip sen bunu amatöre teslim etsen aynı, genel servis aynı.
Kesinlikle katılıyorum. Bu sözü söyledikleriniz çok değerli, çok kıymetli.
Bitti.
Kastettiğim şey çok önemli aslında.
Teşekkür ederiz.
Altını da çizmek lazım bunu.
Tabii ki.
Genel servis dediğin zaman bütün araçların, bütün markalara bakıyor.
Adı üstünde genel.
Ama sadece sınıfsal anlamında markaya bakan, yani hangi marka olur fark etmez.
Evet. Önemli.
O aracı o markaya bakan servise götürmeleri çok çok önemli.
Evet.
Çünkü neden? O markaya sürekli çalışan usta o markada uzmanlaşmıştır.
Evet.
Ona hakimdir.
Nokta atışı da teşhis koyar tabii.
Tabii tabii. Siz araştırırken o zaten biliyordur.
Tabii.
Siz düşünün yani acaba nerededir, bu arıza burada mıdır, şurada mıdır, şu mu yapar, bu mu yapar dediğinizde aslında usta çok öncesinde bu konuyla sürekli antrenmanlıdır diyelim.
Haşır neşir bir de.
Aşırı neşir olduğu için onu mutlaka daha size hızlı cevap verir.
Bir de
Ne demek istiyorum?
evet.
Ne demek istiyorum? Usta tecrübeli olursa siz hem zamandan tasarruf etmiş olursunuz hem de bütçenizden tasarruf etmiş olursunuz.
Tabii.
Doğru karar vermiş olur. Sizi de büyük külfetlerin altından çıkartmış olur.
Ben bir de şundan bahsediyordum.
Buyurun.
Genel servislerde. Şimdi Alfa Romeo için söylüyorum. Şimdi Alfa Romeo'nun zaten profesörü burada. Ama bence profesör.
Ya naçizane, naçizane, naçizane. Çok tevazu.
Tevazu olabilir eyvallah. Ben gördüğümü bildiğimi yani vardır.
Yani o benden daha kıymetli, değerli ustalarımız da vardır. Daha tecrübeli ustalarımız vardır.
Vardır. Bu benim sana bakış açım.
Evet.
O başka bir şey. Ama şunu uyarıyorum onlara.
Buyurun.
Genel serviste arkadaşlar Alfa'yı götürdüğünüz zaman herkes Alfa'dan anlamadığı için orasında bu mu var, şu mu var, acaba bundan mı deyip söküp taktığında arabayı perişan ediyor. Yanlış mı söylüyorum bunu?
Aynısını söylemeye çalışıyorum işte ben.
Hele ki varyatör mevzusunda yani.
Kesinlikle doğrusunu söylüyorsun. Şimdi bizim Alfa Romeo araçlarında özellikle MK1, MK2 yani Twismark makinelerde özel aparatları olmak zorunda.
Ya.
Bir de tecrübeli olmak zorunda. Yani özel aparatları aldığınızda size aparat size bakar, size aparat bakar.
Evet.
Neyin nereye doğru bir şekilde monte ettiğinizi, neyin nerede referans alacağınızı, neyin nerede takacağınızı, neyin sıfırlayıp neyi kontrol etmeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor.
Evet. Öyle demek lazım.
Bilmeden aparatı nereye takacaksınız? Yani olmaz.
O aparat olmadan sen o kayışı bile sökemezsin oradan.
Yok, olmaz. Onlar özel aparatları kullanmak zorunda. Bütün araçlarda aslında var. Yani marka gözetmesi var.
Evet. Ya var.
Ama usta bilmeli nereyi, neyi, nereye takacağını.
Evet.
Ama bu da tecrübe sahibi oluyorsunuz. Yıllarınızı veriyorsunuz. Yani biz bugün dediğim gibi 80'lerde başladık. Alfa Romeo'nun hep bir içindeydik. Hayır değil tabii ki de. Ama Yaklaşık 25 senedir de bir işi yapıyorsak demek ki bir kayda değer bir şey olması lazım.
Kayda değer bir süre yani.
Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Doğru ekipmanı kullanarak, parçaları kullanarak, doğru tespitleri yaparak, doğru teşhisleri koyarak insanlara hizmet vermeye çalışıyoruz.
En güzeli de zaten o.
Ama asıl şu, doğru tespiti, doğru arızayı, doğru teşhisi korsanız o zaman oradaki mağduriyeti ortadan kaldırmış olursunuz.
Evet tabii.
Ondan değildir, bundandır, şu şöyle değildir, bu bundan.
Acabayla olmaz o iş.
Acabalarla ne oluyor? Hem müşteri büyük bir külfetin altına sokmuş oluyorsunuz, hem de siz tam hakkı niyetiyle bu işi yapamamış oluyorsunuz.
Tamam. Tabii. Şimdi şöyle bir durum daha var.
Buyurun.
Şimdi bizim aracı da göster yukarıda olduğunu. Şimdi mesela bizim bu arkadaşın motorunu usta yaptı. Sıfırdan yapıldı.
Biz yapmıştık, evet.
Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Bu motoru her usta zaten yapamaz. Orası yapar.
Yok, yapamaz.
Bakın arkadaşlar.
Benim gibi alfacılar yapar diyelim.
Yani bravo. Şimdi bakın arkadaşlar, konu şu. Eğer servis arıyorsanız, alfanız varsa alfaya gönül verdiyseniz gönül veren insana yaptırmanız lazım.
Doğrudur.
Onun için de ustamızın dediği adres ve konum bilgilerini alta da paylaşacağım videoda sizle ama mesela ben bugün aracı getirdim.
Doğru. Evet, evet, evet.
Bir sürü servis var kafasına girmeden kendi adresimizi biliyoruz.
Doğru.
Geldik. Ne yapıyoruz şimdi? Bugün bakımı yapılacak.
Ya yıllardır size hizmet veriyoruz. Yani sizde de bir kusurumuz, hatamız olsa dersiniz ki ya usta kusura bakma artık seninle biz devam edemeyeceğiz.
Estağfurullah. Bize ya tabii.
Çünkü bir şeyler yanlış gidiyor, ters gidiyor.
Ama karşılıklı frekansımız çok güzel o konuda.
O da çok önemli ama bir de sizin bakın frekans çok önemli. İnsan ilişkiler çok önemli ama usta da çok iyi olmalı.
İşte yapılan işle ilgili frekansımız da çok iyi.
Yani yapamıyorsun, yapamıyorsun, geliyorsun, eksik gidiyorsun, noksan gidiyorsun, olmuyor. Arıza var, doğru teşhis konmuyor. Ses var, halen devam ediyor. Benim seninle ilişkilerim çok iyi ama olmaz ki bu.
Şimdi arkadaşlarım merak ettiği bir iki tane kritik bir şey var.
Buyurun.
Özellikle yağ konusunda, motor yağı konusunda soruyorlar.
Evet.
Şimdi motor yağında ilk önce 156 zaten bizim merkezi arabamız.
Evet. Evet.
156 MK1, MK2 aynıdır zaten.
Aynıdır. Doğru.
Ne tür yağ kullanması lazım ve kaç litre soruyor. Çok sorusu var.
Şu güzel soru. Şöyle 10-40 yarı sentetik yağ kullanmak zorunda.
Bizdeki gibi.
Evet, yarı sentetik yağ kullanacağız. Marka tabii tercihe bağlıdır.
Da.
Burada marka söyleyemiyoruz maalesef.
Markaya gerek yok. Evet.
Evet, tercihe bağlı. 5 litre kullanıyoruz. Normalde katalog verisine göre 4,75'tir normal şartlarda. Ama biz 5 litre olarak bunu kabul ediyoruz. Yağ çubuğunu çektiğinizde maksimum olacak. Maksimum çizgisi var, noktası var.
İkinci çizgi.
İki çizgi, ikinci çizgide olacak. Bazıları şunu söylüyor. Yok, yok efendim diyor ki iki çizginin ortasında. Hayır, iki çizginin ortasında değil. Bizim katalog verilerine göre konuşuyorum. Bu fabrikada üretilen teknisyenlerin, yani uzmanların, mühendislerin söylediklerini söylüyorum.
Evet. Evet. Standartı bu kardeşim.
Ben söylemiyorum. Benim verdiğim veriler değil. Yani bizim ustaların kattığı bir şey değil.
Evet.
Bize verilen eğitimlerden bahsediyoruz.
Tamam.
Ne söyleniyorsa onu anlatıyorum.
Standartı bu diyor sana.
Standartı bu. Şimdi şöyle söylüyorum. Bizim araçlar her 1500-2000 kilometrede yarım litre, 1 litre arası eksiltir.
Eksiltir. Eksiltir.
Bu her katalogda, yani Kullanma kılavuzunda bile yazıyor.
Öyle değilse İtalyan değildir zaten ya.
Bir şey diyemiyorum yani.
<laughs>
<laughs> Değildir herhalde. Yani İtalya'nın en gözde arabalarından, en iyi arabalarından.
Evet, zaten Alfa Romeo'nun batma zamanında kurtaran modeli zaten.
Bence bir arabanın bir markada neyi bulmalı? Yani insanlar evet bu markayı sevebilirler. Bu arabayı kondisyon olarak, süspansiyon olarak, konfor olarak, dizayn olarak her şey çok, ama bir arabanın en önemli markasında markanın ruhu olmalı.
Ha işte.
Evet, bir markanın ruhu var.
Çok güzel söyledin. Çok güzel söyledin.
Bu markanın ruhu var.
Ruhu var, evet doğru.
Geçmişi var, mazisi var, <clears throat> yarışmaları var, kupaları var, şampiyonlukları var.
Ya bir de şöyle bir şey var usta. Mesela 156 Alfa Romeo'nun fabrikasının batımın zamanında, yani batmak üzereyken kurtaran arabadır.
Doğru.
Sen daha iyi bilirsin.
Tabii ki, tabii.
Şimdi bu yağ konusunu anladığınızı düşünüyorum. Diğer bir konu da şu. 156 ya da Twin Spark ya da 147 modelleri saymaya gerek yok.
Tabii ki.
Bu arkadaşların bu konuda en dikkat etmesi gereken motorla ve araçla ilgili en kritik nokta nedir?
Şöyle, aracı kullanırken tabii ki bir araç, otomobil usucu bir araçtır.
Tabii.
Yani yarışa hazırlanmış bir araç değil.
Değil.
Alfa Romeo hızlı bir araçtır, doğrudur. Seri bir araçtır, performanslı araçtır.
Performanslı bir araba.
Sever bunları da. Ama bazı arkadaşlarımız, yani herkesi kastederek konuşamam zaten.
Yüksek deviri seviyor bir de. Bunu iyi dinleyin burayı.
Motosiklet mantığıyla kullanıyorlar.
Evet.
Yani ani bindirmeler yapıyorlar. Ani bindirmeler motora çok büyük zarar veriyor.
Vermez mi?
Yani ani bindirmeler motordaki gibi değildir.
Değil.
Motorda olabiliyor, bilmiyorum. Oradaki o çok farklı.
Aksam farkı var. Yani
Ama bizim otomobillerimizde yani bir anda 7000 devir, bir anda 5000 devir olmaz.
ya
Yani bir anda kalkıyor, bir anda iniyor.
yani
Bu çok büyük zarar veriyor. Yani piston koluna, krankına, yatağına, her şeye çok zarar veriyor. O öyle olmamalı. Yani yavaş yavaş yükseltip yavaş yavaş da düşürmek gerekiyor.
yedire yedire.
Tabii yedire yedire olması lazım.
Ya Ferrari dediğim marka bile bir anda 7000 devire çıkartmaz.
Yok, öyle olmaz, olmaz.
Emniyeti vardır zaten yani.
Ama bazı kullanıcı arkadaşlarımız, dostlarımız bu model markaya gönül vermiş arkadaşlarımız Alfa Romeo logosunu gördükte tamam diyor. Ya yarış arabası zannediyor.
Tabii. Ben yolda bile görünce, yolda logoyu görünce böyle içime ferahlık geliyor benim yani.
Ya değil yani, yarış arabası değil yani. <laughs> Evet, yani o başka bir olay. Yani şimdi şöyle aslında geçmiş mazisinde Alfa Romeo bir yarış
Tutkuyla alakalı yani. Rally'yi ilk çıkaran firmadır yani.
çıkartıldı. O oradan gidiyor yani o yola ama değil.
Ne tabii.
Bunlar hepsi aynı araçlar değil.
Değil. Ama şu var.
Hazırlanırsa tabii ki olabilir.
Ama şöyle bir şey. Alfa Romeo dediğimiz marka, bu arada Ferrari'dir.
Hazırlanması lazım.
Diğer markaları sayarsanız en eski, en tecrübeli motor bloğunu yapan ve rally'yi çıkartan firmadır.
Doğrudur.
Bu Alfa Romeo'yu övmek için değil, bu böyle. Gerçeği bu.
Hayır, biz övmek değil, biz bize bir şey verdikleriyle ve bir şey kattıklarıyla değil.
Gerçeği bu. Tabii.
Biz gerçekleri burada lanse etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bunlar gerçekleri her yerde bilinen, her yerde de bu bilgilere ulaşılabilir yani.
Evet.
Bu kapalı bir Değil yani. Her yerden var yani.
Tabii.
Arşivlerde bakılsın zaten çıkar.
Şimdi şu konuda var. Arkadaşlar bakıma geleceklerdir. İlla ki şimdi senin ulaşamadıkları veyahut da bizden ulaşıp işte kanal üzerinden verdiğimiz bilgiler doğrultusunda geliyorlar. Sana da uğruyorlar ama şimdi buraya geldiklerinde bakım için geldiğinde yapacağımız işlemler birkaç tane işlemimiz var.
Tabii geliyorlar. Evet, doğru.
Ana işlemler.
Doğru.
Bundan da ufak bir bahsedersen usta.
Şöyle izah edeyim. Yani periyodik bakımlarda biliyorsun kilometre bakımı yapıyoruz.
Tabii.
Kilometre bakımlarında şunu izah ediyoruz. Biz motor yağı, yağ filtresi, sıvı bakımı yapmıyoruz.
Hı hı.
Bakın o zaten başta olması gereken bir şey.
Olabiliyor. Evet.
Nedir? Genel kontrol yapıyoruz.
Yani
Nedir genel kontrolde de şurada başlayayım istiyorsanız. Ön takım, frenler, ön düzen bakımı, frenlere bakıyoruz, lastik ebatlarına bakıyoruz, lastiklerin durumlarına bakıyoruz, lastik hava basınçlarını kontrol ediyoruz.
rotlara kadar bakılıyor.
Her kontrolünü yaptıktan sonra biz bakımın olduğunu söylüyoruz.
Mekanik bölümüne geçiyor.
Ya bu böyle.
Aslında mekaniğe sonradan geçiyoruz yani.
Yani bakım dediklerinde bazı insanların kastettikleri şey herhalde motor yağı, yağ filtresi, işte hava filtresi, polen filtresi, enjektör temizliği ne?
O standart ha.
O değil. Hayır, bakım dediklerinde dış aydınlatmalar kontrolü bile bir bakım sıralamasına girer.
O değil.
Bütün her şeyini kontrol ediyoruz. Arkasındaki denge kollarına, viraj demir lastiklerine kadar bütün aksamları kontrol ediyoruz. Dış aydınlatmaları kontrol ediyoruz. Kapı ayarlarını kontrol ediyoruz. Ve sunroof varsa sunroof bakımı da yapıyoruz. Nedir bu sunroof bakımı? Yani yağlanması gereken, hava tutulması gereken, tahliyeleri açık mıdır diye kontrol ediyoruz.
Rayda kayma olayı falan filan. Evet, evet.
Ve bu şekilde aracın bakımını yapmış oluyoruz ve bitirmiş oluyoruz. Şikayetleri doğrultusunda da şikayetlerine bakıyoruz.
İllaki artı bir talepleri olacaktır. Şimdi sordukları için yani siz bakıma geldiğinizde karşılaşacağınız sahne, yaşanacak mevzu, operasyon bu.
Mutlaka oluyor. Buyurun. Evet, evet.
Bunu da şu anda yukarıya aldık zaten.
Aynen öyle.
Biz de arada hem ustamızla sizi tanıştıralım hem de yerini tam olarak kendisinden duyun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Evet.
Ustamızla görün.
Sağ olun.
Geldiğinizde bu güzel insan sizi karşılayacak.
Evet. Yani biz elimizden geldiği kadar şunu da yapmaya çalışıyoruz. Güler yüzlü, net anlaşılır bir üslupla biz anlatmaya çalışıyoruz.
Onu çok iyi biliyoruz canım. <laughs>
Eksiklerimizi dediğimiz gibi görüyoruz. Bunların üzerinde devam ediyor çalışmaya. Araçla ilgili sordukları sorulara onların anlayabileceği dilden anlatmaya çalışıyoruz.
Tabii.
Başka şeylerden misal vererek de anlatmaya çalışıyoruz.
<laughs> Şu olursa bu olur, bu olursa şu olur.
Yani böyle diyoruz ki şöyle şöyleyse hastaneye gitseniz de şöyle şöyle baksalar nasıl olur diyoruz. Ha, size tahlilleri yapılmadan size doğru teşhis konulabiliyor mu? Hayır, konulamıyor. Biz de aynı şey yapıyoruz. Evet. Test cihazlarımız var, ekipmanlarımız var. Bunlar artık bu sistem eski bir sistem değil.
Değil.
Enjektör sistemi girdiğin zaman kontrol ünitesi diye bir sistem var. Bunları tamamı kontrol ünitesi tarafından tespit edilen arızalar var. Onların üzerinden yönetilen bir sürü sensörler var. Bunları tespit etmek için OBD girişi Ve test cihazı olması lazım.
Bitti.
Çok sorular var. Ya böyle bir şey oldu da bu neden olabilir? Bilmiyorum.
Ya onu zaten
Yani şimdi niye bilmiyorum? Şöyle, çünkü olasılıklar çok fazla olunca da bilmiyorum.
tabii. Ya onun için de o cihazdan, o sistemden nokta atışı yapmak lazım.
Tabii tahmin yürütürsünüz, tahminle iş yürümü. Tahminle hiçbir zaman iş yürütülmez.
Şimdi arkadaşlar bu arada ustamızın olduğu servisin alanı böyle bir göster.
Şöyle bir göster.
Şöyle bir göster içeriği bakın. Buradan birinci araba burada. 2, maksimum 3 arabayı içeri alıp ikisine anında müdahale edebilir usta.
Evet, 3 olabilir. 3 de olabilir.
3 de olabilir. Bu arada dışarıya da göster.
Şöyle dışarıya da çıkabilirsiniz. Dışarıdan içeri göster.
Dışarıda çok güzel bir arkadaş var karşıda.
Bir görsünler. Evet, yerimizi.
O da çok güzel, jantları falan harika.
Evet.
Şimdi buraya geldiğinizde arkadaşlar devam edelim. Gel dışarıya doğru gidelim biraz. Dışarıdan da bu rampadan çıkıp ustamıza kavuşuyorsunuz. Dışarıdan <clears throat> geldiğinizde belki göremeyebilirsiniz. O yüzden adres bilgisini veriyoruz. Ya da Güngör Usta'yı burada kime sorduğunuzda yerini gösterecektir.
Mutlaka bir sürü tanıyanlar var burada.
Tabii ya sizi tanımayacak, bizi mi tanıyacak ustacığım?
Biz yıllardır buradayız. Onun için tanıyoruz.
Sizin bu konuda arkadaşlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Biliriz.
Buraya gelmeden önce, size tanışmadan önce.
Ama gönül huzuruyla gelebilirler.
Onda kefiliz zaten.
Biz burada bütün söylediklerimizi baştan da söyledik. Biz bu işi yıllarımızı vermiş bir usta olarak, eğitimlerin tamamına katılmış bir usta olarak, tecrübelerimize dayanarak bütün gelen bütün Alfa dostları, araç sahiplerini buraya bekliyoruz. İstedikleri gibi gelebilirler. Öncesinden aramak şartıyla. Çünkü bizim burada bir anda 10 tane, 5 tane araca bakma şansımız yok. Biz kişiye özel, araca özel bakıyoruz.
Aslında bir ufaktan bir randevulaşalım, limitli olarak alalım diyorsunuz.
Tabii tabii. Aynen öyle. Aynen öyle. Buyursunlar, gelsinler. Çay kahvemiz, güzel güler yüzümüz, her türlü hizmetimiz burada mevcuttur. Biz her türlü konuda yardımcı oluruz. Cam kilit, döşeme, her konu bizim konumuz. Aracını bize teslim edecekler gönül rahatlığıyla. Şu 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 eksiğim var diyecekler.
Tamamlanıp çıkacaklar.
Bitişte bitmiş olup gidecekler.
Gönül rahatlığıyla da çıkmış olacaklar.
Kapsam anlamında küçük görebilirler belki servisimiz ama servis alanında küçük, kapsam alanında büyük bir yeriz.
Servisin çok büyük olması da çok önemli değil. Yapılan icraat çok önemlidir.
Yok değil tabii. Tabii tabii. Kuyumcu dükkanı gibi düşünebilirsiniz.
Ya bravo. Ha, kuyumcu dükkanları devasa değildir ama içeride iş biter.
Değildi.
Şimdi sevgili dostlarım, ustamızla tanıştırdık. Adres bilgilerini de aşağı vereceğim. Gerekirse kendiniz de ulaşıp ya da benim üzerimden de ulaşabilirsiniz.
Tabii ki.
İstediğiniz şeyi de sorabilirsiniz.
Adreslerimiz, web adreslerimiz de vardır. Web adreslerimizde de ulaşabilirler.
Evet, bu zaten Instagram'da da var.
Instagram adreslerimiz de vardır.
İstanbul Alfa olarak aratırsanız Güngör Usta'yı zaten göreceksiniz.
Var, hepsi var.
Onun dışında da en büyük kaynağınız benden ulaşabilirsiniz. Umarım ustamla tanışır. Aracınızla ilgili bütün problemleri de çözmüş olursunuz ki çözersiniz. Şimdilik ustamızı tanıştırdık. Bir dahaki videoda daha farklı bir operasyon soru cevaba geçeceğiz.
İnşallah.
Kendinize çok iyi bakın. BaRRacuda ile kalın. Herkese şimdi bay bay.